Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda psikolojik danışman ve psikoterapist Filiz Çetin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizinle oyun terapisini ve filial terapiyi konuşacağız. Oyun terapisi nedir? Filial terapi nedir? E, bu iki terapiye her çocuk gidebilir mi? Kimler için hangisi daha uygundur? Bunların hepsini Filiz Hanım'a soracağız. Peki ben önce oyun terapisinden başlayayım.
Hı hı.
Ya da filial terapi ile arasında bir fark var mı? Öyle sorayım.
Evet. Oyun terapisi çocuklarla birebir uygulanan bir e, psikoterapi yaklaşımı.
Hı hı.
E, filial terapi anne ve babayı e, katan, e, çocukların duygusal dünyasının gelişiminde destek veren e, bir psikoterapi yaklaşımı. İkisi arasındaki fark, oyun terapisinde genel olarak çocuklarla bireysel olarak çalışılıyor. Filial terapide anne ve babayı çocuğun iç dünyasında e, neler hissediyor, neler oluyor bu konuda bilgilendirmeye dönük bir yaklaşım.
Tamam. İkisi arasındaki net farkı çizdikten sonra hangi çocuklar için oyun terapisini önerirsiniz? Hangi çocuklar için filial terapiyi önerirsiniz?
Hı hı. E, oyun terapisi aslında e, duygusal davranışsal sıkıntıları olan bütün çocuklarda etkili bir yöntem. E, filial terapi de aynı şekilde. E, filial terapide anne ve babalar daha fazla katılımcı oluyorlar. Özellikle ilişki sorunu yaşayan çocuklarda o ilişkiyi düzenlemeye dönük e, bir e, ihtiyaç olduğunda filial terapi direkt uygulanabiliyor.
Hı hı.
E, bazen anne ve babalar çocuğun iyileşme sürecinde daha fazla aktif olmak istiyorlar. Ya da e, bu sıkıntılara biz neler yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz gibi arayışları oluyor. Öyle bir durumda da çocuğu anlayabilecekleri, çocuğa ulaşabilecekleri aslında ebeveynlik e, yöntemlerini e, öğrettiğimiz ve anne ve babanın da biraz iç dünyasını düzenlediğimiz bir süreç filial terapi.
Hı hı.
Oyun terapisinde anne ve babayla yine görüşmeler yapılıyor ama daha fazla çocukla seanslar gerçekleştiriliyor, bireysel seanslar ve belirli aralıklarla anne ve babayla bir araya gelip e, seanslarda e, hangi temalarda çocuk oyun oynuyor, iç dünyasında ne oluyor bu paylaşılıyor.
Hı hı.
E, yani çocuk daha ön plandayken oyun terapisinde, filial terapide aile ve ilişki biraz daha ön planda oluyor.
Peki biz filial terapiye şunu da söyleyebilir miyiz? Bu ebeveynlerin de bir terapisidir.
Evet, eee, yani bir bakıma doğru. Eee, şöyle, çocuklarla ilgili geldiği için ebeveynler aslında gerçekten kendilerine dönük bir sürü şeyi keşfediyorlar. Çünkü anne baba olmak demek aynı zamanda, eee, çocuğun iç dünyasıyla da ilişki kurup yeniden, eee, bir değişime uğramak demek oluyor. Yani o değişimi daha çok konuşuyoruz ama bireysel olarak, eee, o annenin ya da babanın bireysel terapisti olmuyoruz. Yani orada daha çok çocuk üzerinden, eee, kendi duygularını, kendi, eee, herhangi bir, eee, tetiklenen durum var mı, o konuda bir farkındalık, eee, kazanabiliyorlar. Ama yine, eee, odak noktamız çocuk ve çocukla ilgili konular oluyor. Ayrıca bireysel ihtiyaç duyduklarında bireysel terapiye yönlendirme yapmak daha uygun oluyor.
Ebeveyni.
Evet. Hı hı.
Peki, e, ebeveynler neyle karşılaştıkları zaman biz bir filial terapi uzmanına gidelim demeliler?
Hı hı. İlişki sıkıntıları yaşadıkları zaman çocuklarına Eee, kendi içlerinde daha çok evlilik danışmanı ya da çift terapisi, eee, uygun oluyor.
Kendi içlerinde mi, çocuklarıyla ilgili mi?
Ama çocuklarıyla ilgili konularda diyelim, eee, işte hiç sözümü dinlemiyor ya da bir şeyler yaşıyor ama ona ulaşamıyorum, emm, arkadaş ilişkilerinde sorun var ve nasıl yardımcı olabilirim bilemiyorum gibi. Eee, bütün ilişki sorunlarında aslında yardımcı oluyor. Öyle söyleyebilirim. Çocuk, eee, çocuğun, eee, sosyal ilişkilerinde problem varsa ya da anne ve babayla ilişkilerinde problem varsa.
Ne zaman çocuğu oyun terapisi aldırsak iyi olur diyebiliriz?
Hı hı. Ya, oyun terapisinin hem koruyucu bir tarafı var hem de sorun çözücü bir tarafı var. O yüzden bazı şeylerin kokusunu önden alıyorlarsa, yani her zamankinden biraz daha durgun, her zamankinden biraz daha kaygılı görünüyor. Yani duygu, ııı, durumunda bazı değişiklikler gözlemliyorlarsa, eee, bazı davranışsal sorunları, eee, ortaya çıkmaya başladıysa, eee, ve, eee, aile içerisinde bir huzursuzluk, ilişkilerde yönetememe, ebeveynlik becerilerinde zorlanma gibi durumlar varsa, eee, başlayabilirler.
Hı hı.
Bazen de yaşamsal değişimlerde, mesela okula başlama olsun, eee, kardeş doğumu olsun, eee, anne baba ayrılığı, bu tarz, eee, çocuğun kontrol edemediği değişimlerde, eee, yine o kontrol hissini ve gücü çocuğa vermek adına çok faydalı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. İyi ki böyle bir hizmet var. Ee, peki bir de şunu soracağım. Özel gereksinimli çocuklar var.
Hı hı.
Bunların hep e, gelişim süreci normal ilerleyen çocuklar için belki bunları konuştuk. Mesela bir otizm spektrum bozukluğu olan bir çocuk. D E P tanısı konmuş bir çocuk.
Hı hı.
Ee, bunlar da size gelseler oyun terapisine ya da filial terapiye aileyle ilişkisine göre e, alıp yol kat edebilir miyiz acaba?
Hı hı. Evet, eee, şöyle, burada aslında oyun terapisinin kendi içinde de farklı yaklaşımlar var. Mesela yönlendirilmemiş oyun terapisinde çocuk oyunun kaptanı oluyor.
Hı hı.
E, ve çocuk e, hangi oyunla nasıl oynayacağına karar veriyor. E, daha yönlendirilmiş oyun terapisinde terapist çocuğu yönlendiriyor. Hı. O yüzden e, bu sıkıntılara dönük oyun terapisi modelleri de var ama hani tabii ki bu oyun terapisi başlığı altında yardımcı oluyor e, oyun terapisi. Şunu görüyorum ben, özellikle bu tarz özel eğitim gerektiren durumlarda çocuklar çok fazla yönlendirildiği için e, işte çocuk doktoru olabilir, özel eğitimcisi olabilir. Yönlendirilmemiş bir ortam bazen çok iyi geliyor çocuklara. Yani kararları kendilerinin verdiği, e, duygularını rahatça ortaya koyabildiği. O yüzden özellikle çocuk merkezli oyun terapisini ben ek bir çalışma olarak genellikle öneriyorum böyle durumlarda.
Filiz Hanım, aklıma şöyle bir konu geliyor. Ya bu çocuklar oyun oynamıyorlar da mı? Oyun terapisi merkezlerine geliyorlar.
Hı, çok güzel bir soru.
Yani şunu düşündüm çünkü şimdi bizim çocukluğumuzda biz zaten oyun oynardık.
Hı hı.
Böyle merkezlerde yoktu veya vardı, ihtiyaç olmadığı için biz gitmedik.
Hı hı.
Yani insan niye oyun terapisi merkezine gider?
Çok güzel bir soru gerçekten. Şöyle, e, evet, yani kendi çocukluğumu da hatırlıyorum. E, hep bahçede, e, işte ağaçların üstünde, işte taşlarla. E, ama şimdiki zaman çok farklı. Ve e, özellikle terapide kullandığımız e, oyun e, ve buradaki teknikler normal oyundan biraz daha farklı. Yani biz burada oyunu bir araç olarak kullanıyoruz. Aslında oyun terapisi dendiği zaman sanki çocuğa oyun oynamayı öğretiyormuşuz gibi bir durum oluyor.
Öyle algılanıyor.
Öyle algılanıyor.
Hı hı.
Başlık öyle ama içerik öyle değil. Oyunu kullanarak çocuğun iç dünyasına ulaşmaya dönük bir süreç. Aynı zamanda da oyunu kullanarak çocuğun yaşadığı sıkıntıları oyun yoluyla ortaya koymasını sağlayıp bu sıkıntıların neler olduğunu aileyle paylaşıp uygun çözümler bulmaya çalıştığımız bir süreç.
Bir örnek verebilir miyiz? Yani oyunda mesela çok majör gördüğünüz bir değişiklik çocukta.
Hı hı.
Ne oluyor da o oyunun bozulduğunu ya da nasıl çocuk oyunu oynarken bu teşhisi koyabiliyorsunuz? Bir örnekle açıklasak acaba?
Hı hı. Tabii. Diyelim, eee, kardeş, eee, sahibi olan, yeni, eee, kardeşi olan bir çocuk.
Hı hı.
Evde herhangi bir, eee, sıkıntı gözlemlemiyor aile. Yani şöyle, kardeşine iyi davranıyor, eee, ama son zamanlarda alt ıslatmaya başladığını söylüyor aile.
Tamam. Yaş kaç?
Eee, dört yaş diyelim, kardeşi de yeni doğmuş olsun. Eee, şimdi şöyle, belirli bir güven ilişkisi kurulduktan sonra hemen ilk görüşmede olmuyor tabii bu. Yani yönlendirilmemiş bir ortamda çocukla yoğun empati kurduğumuzda, kabul, e, duygusunu, kabulü ortaya koyduğumuzda bir süre sonra belki oyun evindeki O bebekleri oynatma şekliyle aile dinamiklerini ortaya e, koyabiliyor.
Hı hı.
Örneğin e, ilk görüşmede sadece bütün aile üyelerini evde yerleştirebilir. İkinci görüşmede küçük bebek, küçük tavşan bebek ortaya çıkabilir. E, üçüncü görüşmede e, o tavşan bebeği e, başka biriyle evin dışına gönderebilir. Örnek olarak.
Hmm.
E, şimdi burada aslında bu yeni gelen bebekle ilgili rahatsız hissediyorum. Keşke bu bebek olmasaydı, eskisi gibi ilişkimiz olsaydı gibi arzularını bu şekilde daha sonra oyunda senaryoları geliştirerek ortaya koyabilir. Burada belki anne ve babasının onayını alamayacağı için bu duyguları paylaşamayan ve kendi içinde e, hapseden e, işte o minik oyun terapisinde bütün bu duyguları kabul ve empati ortamında ortaya çıkartarak bir rahatlama sağlıyor aslında. Terapistin buradaki rolü e, zihninin e, bu konuyla meşgul olduğunu aileyle paylaşıp ya da e, burada bir işte kızgınlık ya da üzüntü hissediyor gibi duyguları paylaşıp bu duyguları rahatlatacak neler yapabilir anne ve baba onu konuşmak oluyor aslında ve biraz anne ve babanın farkındalığını da yaratmak bu konuyla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Oyun terapisinde çocuk çocukla oynamıyor. Terapist ve çocuk.
Çocuk. Evet, aynen öyle.
Biraz e, otantikliğin dışında değil mi?
E, terapistin çocukla oynaması şöyle. Aslında e, terapist çocuğa bir alan yaratıyor.
Hı.
Yani çocuğun kendini gerçekleştirebileceği e, ve kendi duygularını, düşüncelerini istediği gibi ortaya koyabileceği. Çünkü günümüzde e, siz de hani eğitimci olarak biliyorsunuz çok fazla yönlendirmeler var.
Hı hı.
Yani e, programlanmış e, bütün saatleri dolu olan çocuklar, e, okul sonrasında da oyunlar da öyle yapılandırılmış oyunlar, yuvalarda bile böyle serbest zamanlar yok.
Hı hı. Doğru.
Ama o çocuk oyun odasına girdiği andan itibaren gel sen ne istiyorsan onu yapalım dediğimiz zaman ve e, sürekli bir onay ve kabul ve empati gösterdiğimiz zaman bir süre sonra bir açılım oluyor. Yani kendi içinde ne oluyor, ne bitiyor onu oyuna e, sergileyebiliyor. Zaten terapinin amacı da bu. Yani terapi normal etkileşimden biraz daha farklı bir süreç. Burada ilişkinin içerisinde çocuk kendini farklı şekilde deneyimleyebiliyor, kendini anlamaya başlıyor, bir içgörü kazanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Amaç zaten bu farkındalık ve içgörüyle terapi odasının dışındaki insanlarla da bağlantı kurabilmek, o özgüvenle, kendini tanımayla.
Bir araç diyelim yani aslında.
Peki. Bugün biz psikolojik danışman, aynı zamanda psikoterapist Filiz Çetin Hanım'la filial terapi ve oyun terapisinin farkına değindik. Hangi çocuklar için oyun terapisine gitmek kıymetlidir? Hangi durumda ebeveynler bir terapistle konuşmaları gerektiğini düşünmeliler? Bunları konuştuk ama şunu da ilave etmem gerekir. Benim gerek kendi arkadaş çevremden olsun, akrabalarımdan olsun, Filiz Hanım'ın bu güzel yumuşak anlatımıyla çok çocuğumuza yol kat ettirdik. Hem okul hayatında hem de kendi anne babasıyla ilişkisinde. Ben bir kere daha bunun için size burada teşekkür etmek isterim. Programa katıldığınız için de ayrıca teşekkürler. Emek Eğitim'in bir sonraki programında görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.